Şimdi sahabe annemizden Hifa Hatun diye bir sahabe annemiz var. Belki çokları duymamıştır. Hifa Hatun annemiz zenginlerden, yani Ensar'ın zenginlerinden bir sahabe annemiz. Bu annemiz bir gün geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, diyor ki ya Resulallah işte bana bana bir amel söyle ki işte bana cennete gidecek yolları kolaylaştırsın diye. Yani cennete gitmem için bana bir amel söyle deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi o ne bekliyor içinden? Şimdi bize de hani soruyorlar ya, ya işte hocam bir şey söyle ki bir dua et ki ya cennete giden yol kolaylaşsın falan. Tabi adamı sen tanıyorsan adamın işine ne diyelim, adamın işine gelmeyecek şekilde bir nasihat ettiysen adamın biraz yüzü buruşuyor yani. Adam bekliyor ki bir duayla cennetlik adam olayım veya bir dua edilsin de ya işte Allah'ın razı olduğu kul olalım ama içimde içinde bulunduğumuz halde hiç değişmesin. İçinde bulunduğumuz hal değişmeksizin Allah'ın rızasına kavuşmamız mümkün değil. Ön, öncelikli olarak ne yapmamız lazım? Öncelikli olarak bizim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yönelik içimizdeki muhabbetimizle, ahlaklarımızla, dışımızdaki şeklimizle, her şeyimizde bir değişim yaşamamız lazım. İşte o Hifa Hatun diyor ki, diyor ki ya Resulallah bana işte bir şey söyleyin ki, bir nasihat edin ki bize cennete giden yolu kolaylaştırsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tabi o bekarmış. Diyor ki sen diyor evlen, e, diyor ki bekarsın işte evlen ki ev, evlen ki imanını tamamına erdir. Zaten imanlısın. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Evlilik nedir? Evlilik imanın yarısını tamamlamaktır. Diğer yarısında da ne yapsın? Allah'tan korksun buyuruyor Peygamber aleyhisselam. İşte ona da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki evlen ki diyor imanını tamamına erdir. İmanını kemale erdir. Diyor ki ya Resulallah diyor ben yani kendisi hakikaten çok güzelmiş hem zengin. Diyor ki bana diyor Habeş kralı bile diyor talip oldu. İşte yüz tane deve gönderdi, bilmem neler gönderdi. Ben diyor onu bile kabul etmedim. Bana diyor kim yani bu şartlarda bana diyor kim talip olabilir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii herkesin de e, ne diyelim talip olabileceğini bildiği için diyor ki şöyle yapalım diyor. Yarın diyor sabah mescide ilk kim girerse diyor, ilk kim girerse o diyor sen, o diyor senin nikahını alsın. Tabii Hifa Hatun kabul ediyor ama beklediğini de çok fazla bulmuş değil. Çünkü onun beklediği neydi? İşte namazlarını artır, bilmem işte sadaka veriyorsan sadakanı artır falan. Bu gibi amellere yönelik bir şey tavsiye edilecek zannediyor. Halbuki öyle olmadı işte. Ama kabul ediyor. Çünkü neden? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş. Sahabenin ahlakı bu işte. Bizde olmayan türden bir ahlak. Tabi ertesi sabah oluyor. Sahabe Efendimiz o gün tabi sahabelerin bazıları da duymuş ama herkes diyorlar ki gece işte az uyuyalım, sabah da erkenden mescide gidelim ki ilk giden ben olayım, onunla ben evleneyim falan. Cenab-ı Hak herkese öyle bir uyku veriyor ki o gün Suheyb radıyallahu anh adında bir tane fakir bir sahabe efendimiz var. Mescide ilk giren o oluyor sabahleyin. Mescide giriyor Suheyb radıyallahu anh giriyor tabi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki senin diyor kısmetin bu.
Tabi Suheyb radıyallahu anh diyor, diyor ki ben sizin işte nikahınızı kıyacağım falan. Diyor mehir olarak bir şeyin var mı? Mehir, diyor ki Suheyb radıyallahu anh, ya Resulallah diyor ben ne dünyalık ne ahiretlik hiçbir şeyim yoktur. Ne dünyalık ne ahiretlik. Bak sahabe efendimizdeki anlayışa bakın abi. Gönüllerine bir bakın. Yani o insanlar kendi durumlarının o kadar farkındalar ki Allah'ın razı olduğu insanlar ama Cenab-ı Hakk'ın rızasını bildikleri halde o kadar korku içinde yaşıyorlar ki, o kadar korku içinde yaşıyorlar ki kendilerini iflas etmiş bir adamın konumunda görüyorlar. Allah Resulü ne diyor? Ya Resulallah benim ne dünyalık ne de ahiretlik hiçbir şeyim yoktur. Neyse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hifa Hatun'a haber gönderiyor. Ee, o da diyor ki tamam diyor ben diyor ona bir kese işte gümüş göndereceğim. Bu diyor benim mehrim olsun. Evin var mı diyor Suheyb radıyallahu anh'a. Ya Resulallah ben diyor zaten mescitte yatıyorum yani. Normalde dışarıdayım, dışarıda yatıyorum veya mescitte yatıyorum. Evim bile yok. Hifa Hatun diyor ki tamam diyor ben diyor işte Medine'de başka evler falan da varmış. Falanca evimi diyor ona tahsis ettim. Orada diyor işte yaşayalım. Sonra işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nikahlarını kıyıyor onun, onların, o ikisinin. Tabi Hifa Hatun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e teslimiyet sahibi bir insan. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın önce söylediği şey çok hoşuna gidiyor mu? Düşünün ki Medine'nin en güzel kızlarından bir tanesisin, birisisin ve sana Habeş kralı bile talip olmuş. Medine'de talip olmayacak insan yok. Sen hiç cebinde beş parası olmayan, mesleği olmayan, sokaklarda yatan, bazen mescitte yatan, yani çok gariban, insanların gözünde olmayan bir adamla evleniyorsun. Şimdi bir kendinizi bir konumda hayal edin ya. Bir hayal edin bakalım. Yani bugün mesela adamın diyelim ki birisinin kızına talip oluyorsun. Birisi veya işte oğlu adamın kızına talip oluyor falan. İnsanların sorduğu ilk şey ne? Senin oğlun ne iş yapıyor? Ya arkadaş, senin oğlun otuz iki farzı biliyor mu? Senin oğlun beş vakit namazı devam ediyor mu? Senin oğlun Kur'an okuyor mu? Senin oğlun takvaya riayet ediyor mu? Diyen kaç tane insan var? Ben diyen bir tane görmedim. Ha bizim nikahımızı elhamdülillah, bizim nikahımızı rahmetli Efendi Hazretleri zaten dünür olmuştu, dünür olmuştu. Yani ben kendimden örnek verecek olursam rahmetli Efendi Hazretleri mesela dedi ki ben dedi bu oğluma kefilim elhamdülillah dedi. Yani eğer böyleyse zaten sana kefil olurlar Allah'ın izniyle. Ama bir baktığınız zaman ben mesela o gün halimi düşünüyorum. Ben ilahiyatta öğrenciyim. Rahmetli Efendi Hazretleri bana kefil oldu ama ne, ben nasıldım? Cebimde beş kuruş param yok. Bir gelecek yok. İlahiyatta öğrenciyim. İlahiyatların zaten geleceği bile yok.
O günün şartlarında. Yani yirmi sekiz Şubat süreci. Yani hiçbir karanlık bir şey yani mevzu. Ama ne dedi biliyor musunuz Efendi Hazretleri? Ne dedi? Düğünün yapıldığı zaman bile. Oğlum dedi, hiç canınızı sıkmayın dedi. Cenab-ı Hak dedi lütfundan insanları zengin eder zaten dedi. Önemli olan dedi dünyanın olmaması değil dedi. Önemli olan dedi Cenab-ı Hak'tan yoksun olmak dedi. Cenab-ı Hak'tan insan yoksunsa zaten o fakirin en fakiridir dedi. Ama rahmetli Efendimiz mesela bu getirdiği misalle beraber ben diyelim ki hiçbir zaman devlet memuru olmadım, devlette görev yapmadım, öyle bir şey de zaten hiçbir zaman meyletmedim yani. Buna rağmen Cenab-ı Hak bizi rızıksız mı bırak? Hayır, elhamdülillah, elhamdülillah. Diyeceğim o ki yani insan evladını evlendirirken soran bir insan var mı? Yok. Allah Resulü soran var mı? O da yok. E işte bizim oğlan bilmem nerenin C E O'su, bizim oğlan bilmem işte M I T'de okudu, bizim oğlan bilmem şurada mühendis oldu falan. E ne oldu yani arkadaş, ne oldu? Tamam okusun, okuyan insanlar ben kötüdür falan demiyorum. Ama senin oğlun, senin kızın beş vakit namaza devam ediyor mu? Senin kızın bilmem işte okuyor ama yani tesettürüne riayet ediyor mu? Durumu nedir? Hiç bunları soran var mı? Yok asla. Sonra da istiyoruz ki takva sahibi insanlar nesillerimizden gelsin. Böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil. Çünkü Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarının tam tersine yol çizmişiz kendimize. O çizdiğimiz yol bizi nereye götürecek? Götüreceği yer çıkmaz. Dünyalık olarak çıkmaza sokacak. Ahiretlik olarak da çıkmaza sokacak ha. Hifa Hatun'un tabi bu zoruna gidiyor ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den tavsiye istedi ya, nasihat istedi ya. Onun nasihatı ne oldu? Seni evlendirelim dedi. Değil mi? Evlendirdiği insan kim? Sokakta kalan, ara sıra mescitte kalan, cebinde beş kuruş parası olmayan, hatta yiyecek ekmeği bile olmayan bir insan. Ama kabul etti mi? İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylediyse kabul etmen lazım. Bizim gibi değil o insanlar. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne dediyse o. İlk gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nikahlarını kıyıyor onların tabi. Hifa Hatun'un evi var, işte mehrini de zaten kendi göndermiş. İşte ilk gece böyle diyor ki Hifa Hatun, biraz da zoruna gitmiş tabi, gitmemiş değil. Diyor ki tabi sahabe efendimizin ben tabi şeklini şemalini bilmiyorum ama Cenab-ı Hak diyor beni sana için sabır namazı kılayım diyor sabaha kadar. Sen de diyor benim gibi bir hatuna sahip olduğun için sen de şükür namazı kıl diyor sabaha kadar. Şimdi <laughs> Hatun, Hatun buradan bana bakıyor, diyor ki Cenab-ı Hak da diyor seni bana <laughs> beni sana nasip ettiği için sen de şükür namazı kılmalısın diye bana bakıyor sürekli bunu söyle diye. Neyse bunu tabii senin için anlattım. <laughs> Şimdi Hifa Hatun böyle diyor. Cenab-ı Hak diyor beni sana nasip ettiği için sen sabaha kadar şükür namazı kıl. Ben de diyor sabır namazı kılayım, ne yapayım diyor. Cenab-ı Hak diyor sabredenlere de cenneti verecek diyor. Bak sahabe efendimizin ahlakına bakın abi. Sahabe efendimiz o kadar şey insanlar ki yani yaptığı başlarına gelen imtihanlarda bile cenneti uman insanlar. Başlarına gelen her şeyde Cenab-ı Hakk'ın rızasını uman insanlar. Ne diyor? Cenab-ı Hak diyor sabredenlere de cenneti verecek diyor. Şükredenlere de cenneti verecek diyor. Tabi Hifa Hatun ve ikisi sabaha kadar namaz kılıyorlar onlar. Sabahleyin olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, yanına gidiyor, mescide gidiyor tabi namaza. E, Suheyb radıyallahu anh. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yüz, yüzünde güller açıyor mübarek ya. Diyor ki siz diyor sabaha kadar ne yaptınız ki diyor Cenab-ı Hak sizin diyor yaptığınız amellerden razı oldu, hoşnut oldu ve sizin üzerinize diyor cenneti vacip kıldı. Şimdi diyor bana kardeşim Cebrail aleyhisselam geldi diyor bana diyor size size sizin yaptığınız bu amellerden dolayı Cenab-ı Hak sizi cennetle müjdelemi, müjdelememi söyledi diyor. Suheyb radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah biz diyor işte Hifa Hatun diyor bana böyle böyle söyledi diyor. O, ben diyor işte sevincimden şükür namazı kıldım. O da sabretmesinden dolayı <laughs> sabaha kadar namaz kıldı diyor. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cennet diyor sizin üzerinize vacip oldu diyor. Ve Suheyb radıyallahu anh o gün sevincinden, o günkü sevincinden, şükründen dolayı Cenab-ı Hak orada onun ruhunu teslim alıyor. Orada vefat ediyor. O gün orada vefat ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gidin diyor Hifa Hatun'un evine bakın diyor. Gidip bakıyorlar ki Hifa Hatun da orada evinde vefat etmiş. Şimdi diyeceğim o ki yani birisi sabrederek öbürü şükrederek. Yani sahabe efendimizin ahlakı buydu. Biz bu ahlakları çok yitirdiğimiz için, bu ahlaklardan çok uzaklaştığımız için veya dünyamızda bile yok yani. Hayal dünyamızda bile gerçekleştirdiğimiz yok. Ama bu insanlar gerçek olarak, hakikat olarak yaşadılar. Bu yeryüzünde onlar da bizim gibi bu yeryüzünde gezdiler, tozdular yani. Bizimle aynı dünyayı paylaştılar. Ama aynı anlayışı paylaşmadılar. Biz aynı anlayışta olmadıktan sonra inanın yani inanın bu Ramazan'da gelir gider. Cenab-ı Hak ömür verirse birçok Ramazan gelir gider ama bu anlayışlara sahip olmadıktan sonra inanın ki bizim hiçbir zaman ne onlara muhabbet, muhabbetimizi Cenab-ı Hak açacaktır. Çünkü o kapıyı açacak Allah Teala. Bakın o insan ne yaptı Hifa Hatun? Medine'nin en zengin insanı değil mi? Medine'nin en güzel insanı. Maksat neydi? Maksat cennete gitmekti. Cenneti kazandı mı? İşte bir gecelik sabretti. Hatta gerdeğe, zifafa bile girmediler. Sabaha kadar namaz kıldılar. Cenab-ı Hak onları ne yaptı? Cennete vacip etti. Birisinin sabrından, öbürünün şükründen.